Selam millet. YouTube'un en yavaş gelişen kanalı olan Mert Gültaş kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle beyninizi kandıracak optik illüzyonlara bakacağız. Ben bu optik illüzyonları izlemeye bayılıyorum ama onların nasıl olduğunu çözemezsem gerçekten sinirlerim bozuluyor. Her zamanki gibi videoya başlamadan önce birkaç tanesine bakayım dedim. Aralarında çözemediklerim oldu. İnşallah siz çözersiniz, yoksa ben gerçekten kafayı yiyeceğim. Hadi o zaman hızlıca videoya geçip efsane illüzyonlara bir bakalım. Ama videoya geçmeden önce eğer bu tarzda içeriklerin devamının gelmesini istiyorsanız aşağıdan videoya like atıp kanala ücretsiz bir şekilde abone olmayı, bir tane de yorum bırakmayı unutmayın ki ben de bu tarzda videolara devam edeyim diyorum ve serice videoya geçiyoruz. Videomuzun ilk illüzyonu galiba bir sihirbazlık numarası. Ablamız sırt üstü yatıyor ama bardak dökülmüyor diyecektim ki meğerse optik bir illüzyonmuş. Yani nereden baktığınıza bağlı. Aslında videoyu ters çekmişler. Abla öyle duruyormuş. Yani ben bir an su yüzüne dökülecek sanmıştım. Sanırım bu videoda bizi hipnoz etmeye çalışıyorlar. Böyle dışa doğru çıkık bir şey görüyorum. Ama aslında dümdüz. Yani o yuvarlakları öyle bir çizmişler ki sanki onlar böyle dışa doğru çıkık, böyle iğneymiş gibi hissettim. Ama hiçbir şekilde öyle bir şey değilmiş, dümdüzmüş. Ben şu an hipnoz oldum. Siz videoyu izlemeye <laughs> devam edin. Evet, benim nasıl olduğunu çözemediğim ilk illüzyonla şu an karşı karşıyayız. Abi nasıl oluyor? Yani böyle baktığınız zaman ortaya doğru gidiyor ama yukarı doğru çıkıyor. Yani anlatamadım. Daha demin hipnoz olduğum için kafam karıştı. Ya o toplar yukarı nasıl çıkabiliyor? Yani tamam eyvallah, topların yukarı doğru çıkmayacağını biliyorum da olayı anlayamadım. Yani bunu nasıl sağlamışlar? Bu illüzyonu nasıl yapmışlar? Onu anlayamadım. İnşallah siz anlarsınız. Yine çözemediğim bir illüzyon daha. Ya o ondan uzun değil miydi? O onunla nasıl aynı boya geldi? Abi alt alta durduğu zaman alttaki uzun değil mi ya? Yoksa benim gözlerim mi kör oldu? Yani bakıyorum o uzun ama üst üste koyuyor, uzun değil. Ya anlayamıyorum. Vallahi <laughs> anlayamıyorum. Kendimi salak hissetmeye başladım. Aslında buna illüzyon mu dememiz lazım yoksa efsane bir çizim yeteneği mi dememiz lazım? Tam emin olamadım. Ama gördüğünüz gibi böyle boş betondan böyle küp şeklinde bir şey yapmışlar. O öyle orada duruyor. Ama çizim yeteneği efsane olan birileri ona öyle bir boyama yapmışlar ki sanki kamyonet gibi duruyor. Yani gerçekten o kadar efsane çizmiş ki böyle şu an baktığım zaman çizim olduğunu tabii ki anlayabiliyorum. Ama uzaktan baktığın zaman böyle bir afallarsın. Ya orada bir kamyon var ama hani kamyonda bir gariplik var diye böyle baka kalırsın. Dediğim gibi bu illüzyon mu yoksa efsane bir çizim mi onu tam bilemedim. İşte benim gerçekten en sevdiğim illüzyonlar. Bak şu yere çiziyorlar ya, bayılıyorum ya. Bak dubalara çarpacak diyorsun ama aslında onlar çizim. Araba ondan küçüktü, bir anda ondan büyük bir hale geldi. Yani bu ekip sadece illüzyon yapmak için mi var olmuşlar? Anlayamadım ama insanlar var ama aslında insanlar yok.
Bunu nasıl çizebildiniz? Yani bu illüzyonsa şu neydi o zaman? <laughs> Çocukluğumuzda yaptığımız. Bak bunu da anlayamıyorum mesela. Kesinlikle anlayamıyorum. Adam küçüktü, büyüdü. Kısaydı, uzaldı. Yani konuşmayı da unuttum. Böyle saçma sapan. Al benim yaptığım da illüzyon. Al sana hadi bak. Parmağımı koparıyorum. <laughs> Benden bu kadar. Evet, çikolatalardan bir tanesi çizimmiş. Yani aslında illüzyon gibi değil de beynimizi kandıran illüzyonumsu çizim gibi bir şey oldu herhalde bu. Yine aynı şekilde efsane bir çizimle şu an beni kandırdı. Ben sağdaki gerçek zannediyordum. Soldaki gerçek çıktı. Yani adam çizimle illüzyon yaptı. Bak domatesin yani ikisi de bence aynıydı. Hangisini <laughs> seçerdim bilmiyorum ama adam efsane değil mi ya? Kibritlerin sanırım şu ortada iki tane üç tane çizim olan var. Evet, onlar dışında diğerleri gerçek. Yani beynimi kandırabiliyor, bazen kandıramaya da biliyor. Yani çizimler bazen kendini belli ediyor. Yine bunun nasıl olduğunu kesinlikle anlamadığım bir illüzyonda. Ya abicim M şeklinde değil mi? <laughs> Yani o M şeklindeyken o karşı aynada yansıyan nasıl böyle oval oluyor? Yani oradan bakıyorum M şeklinde, oradan bakıyorum oval. Anlayamadım. Vallahi anlayamadım. Benim demek ki kafam bazı şeylere basmıyor. Bak mesela bunun da içinde bir kuş olduğunu düşünüyorsunuz. Ama aslında içi boş. Etrafında dönen şey muhtemelen bir kuş silüeti. Artık o böyle öyle hızlı dönüyor ki sizin gözünüz yanılıyor. Sanki içindeymiş gibi öyle bir şey zannediyorsunuz yani. Yine ilginç bir göz yanılsaması. Şu an baktığınız zaman kar çok hızlı yağıyor. Ama çizgileri kaldırdığınız zaman aslında kar o kadar da hızlı yağmıyor. Yani ben böyle göz yanılsamalarını çok seviyorum. Böyle bakıyorsun olmuyor, bir daha <laughs> bakıyorsun oluyor falan. Ya bayılıyorum. Sabaha kadar izleyebilirim bunları. Şu anki sanırım bakış açısıyla alakalı. Yani öyle bir açıdan bakarsanız neresini çevirirsen çevir kuş gibi görünüyor. Yani buna başka bir açıdan bakarsanız olmaz tabii. Bunun böyle belirli bir açısı var. Oradan bakarsanız oluyor. Şu an ne olduğu konusunda en ufak fikrim yok. Parmaklar... Şu an video bana ne kadar garip geldi. <laughs> Ne oluyor? Ha, aynayla illüzyon yapıyorlar. Abi ben de diyorum ne oluyor? O parmaklar kopmuş mu? Kopmamış mı? Onu da anlayamadım. Böyle baka kaldım ya. Yine çözülmesi çok zor bir illüzyon. Gördüğünüz gibi sağda bir delik vardı. Soktu oradan, tamam. Solda bir delik var. Oradan da geçti. İkisi yan yana ama aslında ikisi yan yana değil. Yan yana olsaydı ikisinin de içinden geçmezdi. Olay bu. Yani dediğim gibi belirli bir bakış açısı lazım. Öyle bir yerden bakmanız lazım ki anca öyle oluyor o illüzyon. Burada da nasıl bir illüzyon olacağı konusunda en ufak fikrim yok. Offroad yapan bir jip görüyoruz. Suya daldı çıktı. Ha, araba küçük araba. Şu adamı görmesem var ya gerçek araba zannederdim. Yani öyle bir açıyla çekmişler ki gerçek arabadan farksızdı. Yani hatta gerçek arabayla gitsen böyle güzellik çekemezsin orada.
O abinin küreği elinde değil miydi ya? <laughs> O abinin küreği nerede? Kürek şeklinde kocaman bir bina mı var orada? Peki size bir soru. Kürek şeklinde kocaman bir binayı kim, neden, niye yaptırır? Yani tamam illüzyon eyvallah güzeldi de yani o binanın orada ne işi var? Neden kocaman bir kürek yaptırdınız? Şu anki biraz ilginç bir illüzyon. Yani aslında öyle kasten yapılmış bir şey değil. Nasıl olduğunu anlayamadım ama o uçak gördüğünüz gibi sabit duruyor gibi. Yani gidiyordur, <laughs> muhtemelen gidiyordur. Gitmese düşer çünkü. Ama nasıl öyle sabit gibi görünüyor ben onu anlayamadım. Yani kameranın çekim açısıyla mı, bir rüzgar mı var, ne var ben anlayamadım, çözemedim. Sanki böyle sabit duruyor o uçak. Evet, yine bu fotoğraftan da anlıyoruz ki illüzyon dediğiniz şey gösterimin açısıyla, yani o fotoğrafın açısı, gösterim bakış açısı falan filan açıyla alakalı bir şey. Yani doğru yerden baktığın zaman illüzyonu yaratabiliyorsun. Gördüğünüz gibi böyle uykulu bir abimiz sağ omzuna doğru yatmış. Ama öyle bir açıyla fotoğrafını çekmişler ki sanki kafası olmayan birisi orada oturuyormuş gibi ya da Photoshop yapılmış gibi bir şey olmuş. Ayrıca düşünsenize siz de abinin sol tarafında uyuyakalmışsınız. Böyle uyanıyorsun, bakıyorsun etrafına, sağına bakıyorsun adamın kafası yok. Şu fotoğraf bence doğaçlama yapılmış en efsane illüzyonlardan bir tanesi. Balık tutan bir köpek görüyorsunuz. Ama <laughs> köpeğin saçları böyle çok güzel, efsane saçları var. Yani abi öyle güzel bir yerden çekmişsin ki fotoğrafı. Ben şu köpeğin saçlarının olduğuna ikna oldum. Yani <laughs> köpeğin saçları var böyle güzel, omzuna kadar beline kadar geliyor. Ben ikna oldum. Keşke benim de şu an böyle küçük minyatür oyuncaklarım olsaydı da ben de bunlarla fotoğraf çektirseydim. Gördüğünüz gibi abinin arkadaşı Batman, Spider-Man, Deadpool falan böyle yan yana poz vermişler. Ama aslında baktığınız zaman onlar küçük minyatür oyuncaklar. Abi öyle bir açıyla çekmiş ki sanki onlarla böyle yan yana gelmiş gibi. Dediğim gibi benim de böyle küçük oyuncaklarım olsaydı çekerdim ama benim böyle küçük oyuncaklarım yok maalesef ki. Yine yanlışlıkla yapılmış efsane bir illüzyon. Yani bunu da kasten yapsaydınız bence olmazdı. Gördüğünüz gibi abimiz sandalyeyle aynı renkte bir ceket giymiş ve adamın omuzları sanki böyle dümdüz geliyor gibi. Yani ne bileyim bir oyun karakteri gibi duruyor. Aslında bu fotoğraftan çıkarmamız gereken bir ders var. Arka planda kendiniz aynı renkte giyinirseniz böyle saçma sapan şeyler ortaya çıkabilir. Yine fotoğrafın çekim açısıyla alakalı bir şey. Gördüğünüz gibi minyatür insanlar görüyorsunuz. Yani o insanların minyatür olmadığını ben de biliyorum. Arkadaki dayıların da dev olmadığını da biliyorum. Ama bunu nasıl çekmiş olabilirler onu anlayamadım. Yani daha deminki o oyuncakları anladım. Tamam böyle yere koyuyorsun, uzaktan kendini çekiyorsun falan da. Bunu anlayamadım yani aynı yolda yürüyorlar ama onlar küçük, arka taraf büyük. Yani abi bunu neyle çektiniz ya? Allah aşkına gel bir de beni çek ya.
Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Birbirinden efsane optik illüzyonlara baktık. Umarım çözemediklerimi çözebilirsiniz. Yani siz de çözemezseniz ben bunları düşünmekten uyuyamam. Ben her zamanki gibi videoyu çekerken çok eğlendim. Eğer siz de beni izlerken eğlendiyseniz ve bu tarz içeriklerin daha fazla gelmesini istiyorsanız videoya like atmayı unutmayın. Şuradan kanalıma abone olabilirsiniz. Şuradan da diğer videolarıma göz atabilirsiniz. Hoşçakalın.